Evet. Arkadaşlar iyi gidiyor keklik avı. Bir tane daha kınalımızı aldık. Hadi bakalım rast gelsin. Bereketli olsun. yirmi sekiz yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç. Ee, Erzurum'da, Horasan'da keklik avındayız. Yaşar abinin misafiriyiz. Bakalım tekrardan meraya giriyoruz bugün. Bakalım herkese iyi avlar diyelim gönüllerince.
Yaşar abi şans dilesin bize.
Yaşar abi şans dile bize.
Hadi şans bol olsun.
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol.
Ver bunları koyayım da gelen olursa açayım orada.
Evet.
Hadi şans bol.
Hadi arkadaşlar. Rast gelsin diyelim bütün herkese.
Rastgele, rastgele.
Resul rastgele.
Rastgele abi.
Evet. Meraya giriyoruz şimdi. Hadi bakalım. Bismillah. Bravo. Bravo oğlum sana. Aferin. Getir. Getir oğlum. Getir. Getir.
Evet. Arkadaşlar iyi gidiyor keklik avı. Bir tane daha kınalımızı aldık. Hadi bakalım rast gelsin. Bereketli olsun. Gel al gel. Aferin oğlum. Aferin ver ver tamam ver ver ver. Gel bırak bırak bırak. Bırak tamam bırak. Kop. Kop kop.
Aferin oğlum. Al gel. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Hadi oğlum. Evet. Evet. Avımız burada arkadaşlar. Köpek çok güzel bir ferma verdi. Evet. Tek çilmiş. Gördüğünüz gibi. Evet, güzel geçiyor. Çil keklik. Herkese rast gelsin. Gönüllerince avlar olsun. Doğu Anadolu'dan, Erzurum'dan selamlar. Gördüğünüz gibi kekliğimizi. Evet. Çil keklik arkadaşlar. Renkler falan mükemmel. Evet, herkese rastgele. Güzel avlar. Güzel bir fermadan sonra iyi bir vuruş oldu. Hadi bakalım. Aferin oğlum. Evet arkadaşlar. Çil kekliklerimiz birbirine birbirine oldu. Güzel pozisyon oldu. Bir tanesi de ağaca çarptı, havaya dikildi. Şimdi alacağız onu da. Evet. Çok güzel pozisyon oldu. Rast gelsin. Gördüğünüz gibi üç çayırda çilkeklik kalktı. Köpek ferma yaptı. Arkadaşlar harika su akıyor. Mis gibi. Köpeği şimdi suluyorum burada. Bu çok iyi oluyor. İşe yarıyor. Evet. Böyle gördüğünüz gibi arazimiz güzel gidiyor.
Getir. Getir oğlum, getir. Getir, ver. Ver, tamam ver. Aferin. Aferin oğlum. Aferin. Aferin Yakar. Bravo sana. Bravo oğlum. Bravo. Evet. Çil kekliğimiz. Evet sevgili dostlar. Keklik avında son günümüz. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç. Erzurum'dayız. Bakalım sabah hazırlandık. Şimdi meraya gideceğiz. Burası kaldığımız yer. Evimiz. Böyle.
Yok abi, bir gelsinler de onlar ne yerleştireceklerse şunun içine koyalım mı?
Amcaoğlu hazırlandı. Yaşar abim bizi misafir eden abimiz.
Şunları içine koyalım abi.
Yok, orada hemen yendiririz zaten.
Burası da kaldığımız ev. Yine güzel bir gün. Av için süper. Mükemmel bir hava var. Rüzgar yok. Her şey yolunda. Haluk abim çıktı şimdi evden. Haluk abi günaydın.
Ver abi ücretini.
Günaydın.
Avımızda son gün. Bakalım nasıl olacak abi. İnşallah iyi olur.
Hayır.
Evet.
Hayırlısı.
Hayırlısı evet. Resul de çıktı. Ekip tamam. Evet. Şimdi Mera'ya doğru hareket ediyoruz arkadaşlar. Herkese Doğu Anadolu'dan, Erzurum'dan selamlar. Horasan'dan. Görüşmek üzere. Al gel. Hadi oğlum. Al gel.
Al gel. Getir oğlum. Gel. Getir, aferin getir. Gel. Getir oğlum. Getir, ver. Ver aferin ver. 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 Ver getir. Ver. Ver aferin aferin ver. Bırak tamam bırak bırak. Bırak aferin. Gel burada bir tane. Bir tane daha var. Hani oğlum? Hani oğlum? Al gel al gel. Hani? Hani? Hani oğlum? Aferin hani? Aferin getir oğlum. Ali abi el salla oradan. El salla el salla. Kayıt ediyorum seni. Haluk abi rastgele. Evet. Tavşanı vurduk. Tamam yakala bırak. Güzel bir tavşan. Evet sevgili dostlar. Keklik avındayız. Bir tane de tavşan nasip oldu. Güzel bir tavşan bayağı iri. Herkese rast gelsin. Keyifli avlar olsun. Doğanın dağlar bereketli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tüm dostlara keyifli avlar. Hunter yetmiş yedi Team'den Doğu Anadolu'dan selamlar arkadaşlar. Son günümüz bugün avda. Gördüğünüz gibi. Evet.
Helal kop. Kop. Aferin. Ver, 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 ver. Getir, getir. Yakari. Gel, gel. Gel, gel. Gel oğlum. Yakari. Gel, getir, getir. Getir, gel. Gel oğlum, gel. Gel, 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 aferin. Ver, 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 bırak. Evet arkadaşlar. Bir tane de çil. Evet arkadaşlar, burada şöyle bir ufak bir baraj gölet yapmışlar. Su hayat yani, buralar hayat veriyor tabii. Gördüğünüz gibi. Mükemmel bir hava oldu. Kınalı, çil, tavşan hepsi bol maşallah. Şimdi Yaşar abi sağ olsun bize mangal yapıyor dağda, arazide. Gördüğünüz gibi tavuk kanatı. Bu da ayrı bir keyif. Yaşar abi teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Amcaoğlu.
Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet
Evet.
Osman abi şov.
olsun.
Evet Osman abi. Keklikler nasıl, güzel değil mi? Maşallah.
Tavuk gibi tavuk.
Tavuk gibi keklikler var vallahi aynen. Tavşan, keklik bol. Biraz sonra ta- biraz sonra tavşanlara yarışacağız. Kimin tavşanı daha büyük diye bakalım. Onu da çekeriz kameraya.
Ben onu bunu bilmem.
Evet.
Ben onu bunu bilmem. Bugün şampiyon Osman abi.
Evet Osman abi. Helal olsun Osman abi sana.
Bir daha bir daha bir daha Almanya'dan bunu transfer etmeyeceğiz buraya.
Almanya'dan geldi.
Hepimize sol çektik.
Abi neydi adama?
Şeyler nerede yemekler?
Oradadır abi, bak yukarıda işte.
Beyaz şey de çekin de abi. Ekte yok yok o da değil.
Evet be, bu arazide ne gider biliyor musun bu? Maşallah. Evet dostlar.
Yok. Abi abi sakin ya.
Doğu Anadolu hava mükemmel.
Vallahi sakin ya.
Güzel bir av oldu.
Adam daha nefes alamadı ya.
Alın alın yeter nefessiz.
Doğada olmak çok keyifli bizim için.
Gelme böyle
Şu anda
Vallahi nefes alamadı adam.
güneşe.
bulunduğumuz yeri bin dokuz yüz metre irtifa.
Güneşe.
Yayladayız. Doğa gördüğünüz şu arazide çekeyim size.
Daha taş keklik, daha taş keklik.
Kuşburnu her taraf. Böyle gördüğünüz gibi. Resul! Gel hadi yemek yiyoruz. Gel Resul! Evet Türker. Nasıl gidiyor?
Güzel yemek, harika, süper.
Evet. Yok.
Nefis, nefis. Biraz biraz esiyor hava ama olsun. Önemli değil.
Evet Resul nasıl gidiyor?
Abi çok güzel hava var da keyfim yok.
Ha. Niye hayırdır? Fazla kilom var.
Ben de bir ben de külahım zarar vermiyor bana.
Ha ne?
<laughs> Bana zarar veren köpek.
Ha, köpek bozuyor ama.
Avımı çok bozuyor. Kaçın diyor, avcılar geliyor diyor. Önden önce beş yüz metre önümde gidiyor köpek.
Evet Haluk abicim. Nasıl, memnun musun?
Çok güzel.
Evet.
Doğa harika.
Evet. Evet.
Yaşar abi sağ olsun bize mangal yaptı.
Yaşar abicim her şey için teşekkür ediyoruz abi. Allah razı olsun.
Afiyet olsun abiler, ne demek?
Doğu Anadolu insanlığı misafirperverliğin son noktasına kadar bize gösterdiğin için her zaman teşekkür ederiz.
Her zaman. Her zaman, her zaman.
Evet arkadaşlar, şimdi dağda bin dokuz yüz metrede Erzurum Horasan'da avımızı yaptık. Gayet keyifli geçti kazası belası hayırlısıyla. Şimdi Yaşar abi bize mangalda tavuk kanadı yaptı. Mükemmel pişti. Onu yiyoruz şimdi. Öyle. Bu işe gönül veren tüm dostlara gönüllerince keyifli avlar. İçinde av tutkusu olan herkese Doğu Anadolu'dan selamlar. Rast gelsin, bereketli olsun.
Tavşanlar kuzu gibi maşallah. Kekliklerimiz de güzel. Evet. Son, son gün avımız güzel geçti. Çil var, kınalı var, tavşan var, hepsi var bol miktarda. Limitimizi tamamladık. Rast gelsin.